Merhaba, C vitamini takviyelerinin en çok satıldığı dönem kış aylarıdır. Özellikle pandemi döneminde C vitamini dünyada ithalatı en çok yapılan ürün oldu. Adeta bir C vitamini çılgınlığı yaşandı tüm dünyada. Hap, kapsül, toz, her formda C vitaminini insanlar marketlerden, eczanelerden adeta yağmalayarak aldılar. Peki bu şekilde sadece C vitamini tüketmek yerine kuşburnu marmelatı tüketerek yeterli C vitamini alabilir miyiz? Kuşburnu marmelatı tarifi ve müthiş faydaları hepsi bu videoda.
Sinirlenecek bir şey yok. Sinirlenmeden konuş. Acık akıllı.
Efendim bugün sizlere kuşburnu meyvesinden bahsedeceğim. Kuşburnu marmelatının faydalarından ve kurutulmuş kuşburnu meyvesinden marmelat nasıl hazırlanır bunun tarifini vereceğim. Kuşburnu ülkemizde çoğunlukla Karadeniz bölgesinde yetişen birçok hastalıkta tedavi destekleyici alternatif bir çözüm olan ve çok yönlü kullanım alanları bulunan oldukça faydalı bir meyve. Kuşburnu meyvesi içeriğinde yoğun miktarda C vitamini içerir. C vitamini günümüzde bağışıklık sistemi güçlendirmeden kozmetiğe kadar birçok alanda kullanılır. Ancak kuşburnunun içerisinde bulunan C vitaminini çayını yaparak almamız pek mümkün değil. Meyvesinin tüketilmesi gerekmekte. Bunu da yıl boyu yapabilmenin en lezzetli yolu kuşburnu marmelatıdır. Taze kuşburnu her mevsim bulunamayacağından kurusundan marmelatın nasıl hazırlandığını bilmek önemli. Ekranda sizlerle bir yandan tarifimizi paylaşıyorum. Bir yandan da neden C vitamini başta olmak üzere vitaminleri doğal meyve ve sebzelerden almalıyız? Bunu anlatmaya çalışacağım. Öncesinde İbrahim Saraçoğlu'nun bu konu hakkında kısa bir videosunu paylaşmak istiyorum. Videonun tamamını üstteki linkten izleyebilirsiniz.
Havucun içindeki bir tek beta karoten etkili değil ki. Domatesin içindeki o likopen tek başına etkili değil ki. Aksine zarar veriyor. Bunlar çok güçlü. Ve e, antioksidan özelliği var diyorsunuz ama vücuda zarar veriyor. Çünkü havuçtan veyahut da likopeni destekleyecek olan domatesin içerisindeki daha yüzlerce sekonder, fonksiyonel, yardımcı, etkin maddeler var. Esas likopene yardımcı edecek. Yardımcı yani işlevinde yardımcı o. E siz bunları çekiyorsunuz. Savaş meydanında bir tane şey var, likopen, karşıda da düşman askerleri var. E bu likopenin, bu komutanın askerleri yok ki, tek başına ne yapacak? Hiçbir şey yapamaz. Bunu söylemeye çalışıyorum. Beta karoten de böyle.
Meyve ve sebzelerin içerisinde bulunan vitamin gibi faydalı etkin maddelerin vücudumuzda doğru adrese gidebilmeleri için bazı taşıyıcılara ihtiyacı vardır. Bu taşıyıcılar da yine o sebze ya da meyvelerin içerisinde bulunmaktadır.
Bu vitamin ya da mineraller tek başına alındığında istenilen fayda görülemeyebilir. Bunu da Saraçoğlu Hoca gayet güzel ve yavaşça anlattı zaten. Kuşburnu üzerine yapılan araştırma sonuçlarına ve bitki ansiklopedisine giren bilgilere göre kuşburnu içeriğindeki etken maddeler sayesinde kansere karşı vücudu korur. Kötü kolesterolü düşürür, kansızlığı önler, bağışıklık sistemini güçlendirir. Özellikle kabızlık şikayeti çeken kişiler için kuşburnu sindirim sistemini düzenler. İçerisinde bulunan C vitamini ve antioksidanlar sayesinde daha sağlam bir bağışıklığa sahip olabilirsiniz. Gözleri korur, cildin güzelleşmesini sağlar. A vitamini sayesinde vücuda kolajen etkisi verir. Demir eksikliğinin özellikle çocuklarda ve kadınlarda giderilmesine yardımcı olur. İçeriğinde demir, likopen, magnezyum, A, K, B, E vitaminleri bolca bulunur. Eklem ağrılarına iyi gelir. Vücutta enfeksiyon oluşmasını önler. Antioksidan oranı yüksek olduğu için hücre yenilenmesine iyi gelir. Sindirimi kolaylaştırır, enerji verir, kalbe iyi gelir, stres ve kaygıyı azaltır, doğal bir ağrı kesicidir. Böbrek taşı düşürmesine yardımcı olur. Zihinsel fonksiyonların güçlenmesi için faydalıdır. Akne ve egzama gibi cilt hastalıklarında iyileşme sağlar. Yüksek tansiyonun dengelenmesinde yararlı olabilir. Gerçekten faydaları saymakla bitti ama beni de yordu. Efendim, kuşburnu marmelatı kelimenin tam anlamıyla bir şifa kaynağıdır. Tüm bir yıl boyunca sofralarınızda bulunması gereken oldukça lezzetli ve faydalı bir gıda. Hazır almak isteyenler için ise Ganik firmasının organik kuşburnu marmelatını tavsiye edebilirim. Güvenle tüketebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.